Merhabalar arkadaşlar, bugün takipçilerimin ismini devam e- yazmaya devam ediyorum. Arkadaşlar, Batuhan arkadaşımız demiş ki abi benim ismimi de yazar mısın? Abone ol, like attım. Benim ismimi de yazar mısın demiş. Ben de tabii ki ona yazarım dedim. Ve şimdi o arkadaşlar Batuhan ismini yazacağız. Evet arkadaşlar, hemen Batuhan ismini yazmaya başlayalım. Siz de böyle istiyorsanız yorum yapıp, yap, yorum yapıp abone olup, olup abone olup like atabilirsiniz yorum yapıp. Bunları yaparsanız sizin isminizi de yazarım. Batuhan kardeşimiz benim, benim ismimi de yaz sana abone oldum dediği için ona yazıyorum arkadaşlar şu anda Batuhan. Şöyle tekrar yapalım B'yi. Da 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 sapa sapa. Şimdi böyle yapıyoruz. Bu B oldu mu arkadaşlar? Oho, oldu bile. Bakın bir. Batuhan kardeşimiz, ben seni kırmayacağım ve yapacağım. Bakın şimdi buraya bir tane B yazdım. Ba, B. Bu. Şimdi buraya da A yazacağım. Siz de böyle e, isminizi yazmamı istiyorsunuz. Çok kolay şeyler yapacaksınız. Abone olacaksınız. Like atacaksınız. Yorum, yorumlara benim ismimi de yazar mısın? Abone olun, like attım yazacaksınız. Bu kadar. Çok şey istemiyorum yani. Batuhan'ın yazmak için A. <clears throat> Şimdi Batuhan'ı yazmak için A yapalım böyle. A yaptık arkadaşlar. Şunu şöyle getirelim, mükemmel. Ba. T yapmak dünyanın en kolay şeyi. Yani bir tane uzun kuyruk çizeceksin. Sonrasında üç tane şey yapacaksın. Sizin de isminizi yazmamı istiyorsanız dediğim gibi abone olup like atacaksınız. Yorum yapacaksınız. Ve ben de abi benim de ismimi yazar mısın diyeceksiniz. Daha çok birleşik olduğu için arkadaşlar. Şimdi şunların hepsini kıracağım Batuhan. Batuhan yazmak kolay olduğu için arkadaşlar şuraya yazacağım Batuhan'ı. Batuhan kardeşimiz teşekkürler. Batuhan kardeşimiz teşekkürler. Yorum attın. Sonrasında abone oldun, like attın. Çok teşekkür ederim arkadaşlar Batuhan. Ben de seni kırmayacağım Batuhan'cığım. Ve dediğin gibi senin ismini de yazacağım. Şöyle yapalım bir dakika. Bu U olmadı. Bu U olmadı. Arkadaşlar şöyle yapalım. Batuhan'cık. Arkadaşlar reklam girdiği için özür dilerim. Her zaman reklam giriyor. Şimdi böyle yapalım arkadaşlar. Şöyle Batuhan. Sapa sapa. Bu O gibi oldu ama ve çok küçük. Bakın. Batu. Ben yanlışlıkla To O yazdım arkadaşlar. Yani Batuhan yani abone olmayı like attığı için onun isteğini yerine getiriyorum. Siz de abone olmayı like atarsanız sizin de isteğinizi yerine getirebilirim. Abone olup like atmazsanız getiremem. Bunlar sadece abone olmayı like atabiliyorum. <clears throat> Ba.
Batuhan. Dediğim gibi arkadaşlar abone olan bir sürü kişi var. Abone olan iki kişi var. Furkan bir de Batuhan. Ben sözlerimi tuttum. İkisinin de ismini yazdım. Şimdi buradan diyecek şöyle yapalım. Böyle yapalım. Çok güzel. Şimdi şöyle yapalım. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. <clears throat> Şimdi şöyle yapalım. Batuhan. Arkadaşlar Batuhan çok teşekkür ediyorum. Ve abone olup like attığı için. Şimdi Batuhan. Batuhan yapmak için arkadaşlar, H yapmak için şöyle şey yapalım. Bir de arkadaşlar böyle yapalım. Bir de şöyle yapalım. Şöyle H olur mu acaba? Bu A gibi benzedi ama ben H'yi böyle yapıyorum. Bence H oldu. Çünkü bakın H. Bu yani H. Sadece şunlar olması lazım, olması lazım. Güzel oldu. H oldu. Şunları da yaparsak H çok güzel olacak. H'miz olduğunuz gibi Batuhan. H'miz de oldu. Şimdi buraya arkadaşlar A yazmak için böyle bir yer lazım. Çünkü ne yazmak için yerimiz olmaz zaman böyle <clears throat> sığdırmak için şeyler yapacağız. Şimdi böyle getiriyorum, getiriyorum, getiriyorum olmadı. Şimdi şöyle yapalım. Şöyle getirelim. Batuhan kardeşimiz arkadaşlar yorum diğer videoları da beğenirsen Batuhan kardeşime çok teşekkür ederim ve çok sevinirim Batuhan. Senin ismini tekrardan yazabilirim istersen. Eğer siz de diğer videolarıma abone olarak atarsanız, diğer videolarıma like atarsanız sizin sesinizi tekrar yazabilirim. Şimdi Batuhan. Buraya A yazacağım bir tane. Şöyle yazalım. Şöyle A yazalım. Oha, ikisi kırdı. İkisini nasıl kırdık arkadaşlar? Benim max yetenek ikisini kırdı. Şimdi şöyle yapalım. <clears throat> Şimdi şöyle yapalım. Batuhan. Batuhan. Güzel. Ne? Burada yap yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle gidelim yapalım. Ya gene reklam verdi. Arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar şimdi böyle yapalım. Batuhan. Batuhan, özür dilerim, annemle konuştum birazcık. Şimdi Batuhan. Batuhan.
Şöyle yapalım. Şöyle Batu yok, iki tane lazım. Şöyle olur mu? Olur ki. Bakalım oluyor mu? İnşallah olur. Yara yara çok yakın. Şöyle oluyor. Neyse. Evet arkadaşlar. Batuhan yazmamız bu kadardı. Batuhan kardeşimiz abone olup like attığı için onun isteğini yerine getirdim. Siz de abone olup like atarsanız, kendi isminizi yorumlarda yazarsanız sizin de isminizi yazabilirim. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.